Merhaba sevgili aslanlar. Bugün yirmi dokuz Ekim Salı, Mars günündeyiz. Bugün gelirlerinizle ilgili bazı gelişmelere hemen müdahale etmek isteyebilirsiniz. Bir süreliğine bekleyip olayların gelişmesini izleyebilirseniz sonrasında yapacağınız hamleler daha etkin olabilirler. Sabırlı davranmakta fayda var. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi dokuz Ekim Salı, Mars günündeyiz. Güne Aslan Burcu'nda başlayan ay sabah altı kırk altıda Başak Burcu'na geçiş yapacak. Başak Burcu'nda ilerleyen ay güne düzenli ve titiz enerjiler verebilir. Ancak sabah saatlerinde Ay Neptün karşıtlığı dalgınlık ve belirsizlik yaratabileceği için işlerimize konsantre olmakta biraz zorlanabiliriz. Öğleden sonra daha kararlı hareket edebiliriz. Bugün Merkür ve Satürn Akrep Burcu'nda birleşiyor. Daha ciddi ve kararlı düşünceler içerisinde olabiliriz. Özellikle eski problemleri çözmek, sorumlu olduğumuz hesap ve detay işleriyle uğraşmak için bugün uygun bir gün. Öğleden sonra Başak Burcu'ndaki Ay Güneş'le olumlu açı yaptığında günlük işleri daha pratik bir şekilde çözüme kavuşturabiliriz. Akşam saatlerinde Ay-Mars kavuşumu enerjimizi yükseltmekle birlikte biraz huzursuz olmamız ve eleştirel tavırların çoğalmasına neden olabilir. Çevremize karşı olan davranışlarımızda daha anlayışlı ve dikkatli olmalıyız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.